Erdoğan günaydın, iyi haftalar.
Günaydın İnci, iyi haftalar.
Cuma günkü ABD istihdam rakamı borsaya satış getirmiş, kuru 2.26'nın üzerine taşımıştı. Kur bu bölgelerde yeniden yeni haftada 2.26'nın üzerinde seyrediyor. Borsa tarafında da sınırlı bir toparlanma çabası var. 85.400'lerdeyiz. Önümüzdeki günlerin gündemine de bakacak olursak borsada geçtiğimiz hafta gördüğümüz o yükselme eğiliminin süreceğini düşünüyor musun? Hangi seviyeler önemli olacak?
Ben sene sonuna kadar özellikle yurt içi piyasada Türkiye için ciddi bir bozulma olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü bir taraftan düşen ve belki hala da düşme potansiyeli taşıyan petrol fiyatları endeksi yukarı doğru tutmaya çalışırken belki doların değer kazanması uluslararası piyasalarda dolar TL'nin bir miktar daha yükselmesi aşağı yönlü baskılayabilir. Böyle bir denge, böyle bir balans sağlamak mümkün olabilir. Biz önümüzdeki günlerde son gelen yüksek tarım dışı istihdam rakamını tartışmaya devam edeceğiz. Bu haftanın veri trafiğinde öyle çok ciddi piyasaları dalgalandıracak kadar önemli başlık göremiyoruz. ECB'nin TLTRO açıklamasından başka. Ayın 17'sinde FED toplantısı önemli. Bu takvim, bu tarih yaklaştıkça da belki bir miktar stresin artması da beklenebilir. Çünkü büyük olasılıkla FED şu belirgin bir süre daha faizi düşük tutma sözcüğünü kullanmayacak. Piyasanın bu noktaya hazırlanmasında fayda var diye düşünüyorum ben. Kur tarafında 2.25 aşıldı. 2.25'in üzerinde olmak 2.27.50 seviyesine kadar bir yükseliş potansiyelini taşıyor. Belki 17 Aralık'ın yaklaşmasıyla birlikte yavaş yavaş o tarafa doğru yakınsamak da mümkün. Borsa İstanbul tarafında 84.500 üzerinde bir kalma çabası olur diye tahmin ediyorum ben. Bu arada petrol fiyatından destek alarak söylüyorum. Eğer petrol fiyatlarında tekrar bir yükseliş görürsek mesela 70 doların üzerinde borsada daha ciddi bir bozulma beklemek mümkün. Her halükarda rakamlar üzerinden konuşuyorsak yine 84.500 üzerinde duruyorsak yine bir 87.000 potansiyeli sene sonu hareketleri beklentisiyle mümkün. Ama 84.500'ün altına sarkılıyorsa 82.000'e kadar bir gerileme potansiyeli de var. Biz bu hafta çok yüksek gelen, beklentilerden çok yüksek gelen tarım dışı istihdam rakamının Fed'de nasıl bir değişikliği tetikleyeceğini anlamaya çalışacağız. Ama orada da ben çok hızlı, çok değişken bir tavırla, çok agresif bir tavırla piyasaları bozucu bir karar geleceğini tahmin etmiyorum. En yüksek ihtimalle faizin çok daha uzun bir süre düşük kalmayacağı vurgulanacaktır. Mecbur, çünkü bu şekilde gelen veriler ABD'yi, Fed'i bir faiz arttırımına adım adım yaklaştırıyor. Piyasalarda bunu zaten çoktan almaya başlamıştı, hazırlanmaya başlamıştı. Çok ciddi bir kırılma olmadan kendi dengelerimizle, belki petrol fiyatının desteğiyle çok coşkulu bir piyasa olmayabilir ama çok da yüksek moral bozukluğu yaşanacak bir hafta beklemiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Erdoğan Turan değerlendirmeleri için. Finansal piyasalarla ve ekonominin gündemiyle ilgili yorumları almayı sürdürüyoruz biz de.